Evet arkadaşlar, yine İstanbul ili Başakşehir ilçesi Kayabaşı Mahallesi'nde TOKİ Kayaşehir 3. etap ve 4. etap olarak nitelendirdiğimiz bilinen ismiyle de 26. bölge olarak geçen konutların inşaat alanındayız. Buradaki kat kuralları hak sahipleri için yaklaşık olarak 2,5 ay önce falan çekildi. Ve sözleşmeler tamamlandı. Sözleşme 2+1 ve 3+1'ler yapıldı, tamamlandı. Bir önceki videomuzda son kalan 50.000 sosyal konut kapsamında son kalan 1000 kişi için yapılan inşaat alanındaydık. Burada da inşaatların durumu bu şekilde. Kaba inşaatları yapılmış olanlar var. Tuğlaları örülen var. Yine ileride gördüğünüz boyamaları yapılmış olan yerler var. Aynı zamanda henüz yeni harfiyat alınan, temel alınmış olan ya da işte kaba inşaatı, betonları atılan bloklar yer almakta. Bu konutlar lokasyon anlamında hemen 24. bölgenin sol tarafında kalıyor. Kayabaşı piknik alanına çıkarken, Şamlar piknik alanına çıkarken sol tarafta kalan vadi boyunca 3. etap ve devamında da dediğimiz gibi 4. etap olarak geçen kısımlar yer alıyor. Gördüğünüz gibi inşaatlar ve inşaat alanındaki çalışmalar devam ediyor. Buranın lokasyonu 22. bölge ön tarafında gözüküyor. Arka tarafında 18. bölge. Sol tarafta yine 24. bölge gözüküyor. Diğer ileri tarafta da gördüğümüz Avrupa konutları ve arka tarafında Mavera 2. Onun ön tarafında Başakşehir Meydan <clears throat> ve Millet Bahçesi yer almakta. Yine burası da 3. Havalimanı geçiş istikametinde. Burada da yine uçakların iniş istikametine doğru gelen bir kısımda yaklaşık havalimanına uzaklığı 22 kilometre. Şamlar Piknik alanına, Şamlar Tabiat Parkı'na daha yakın bir noktada. Buranın da yine teslim olma tarihi olarak 2023 yılı sonu gösteriliyor. Hızla inşaat devam ediyor. Alt tarafta gördüğünüz ağaçlı kısım daha sonra peyzaj alanı olarak değerlendirilecek. Şu anda halihazırda burada 1000'e yakın konut yer alıyor. Yaklaşık 24 adet de iş yeri yapılacak buraya. Yine karşı tarafında da Görülen diğer inşaatlarda 100.000 sosyal konut kapsamında yine 6 ay önce falan kuralları çekilmiş olan bloklar gözüküyor. Bunun yanında özel projelerde hayata geçiriliyor. Harfiyat alınan yerler var. Daha ilerisi de Başakşehir Belediyesi'nin altyapı çalışmalarının devam ettiği noktalar yer alıyor ve merkez ilk 10 bölgenin yer aldığı TOKİ konutları gözüküyor arka planda. Yine bu inşaatların daha önce 4 aylık bir süreç öncesi videolarını yayınlamıştık. Orada da inşaatların durumu hakkında ön taraftan bilgiler vermiştik. Şimdi inşaatın üst şantiye kısmına doğru çıktık. Arka planda yeni açılan temeller var. Yeni betonlar atılan bloklar var. Burada da hummalı bir çalışma devam ediyor. Konut teslimleri 2023 sonuna, 2023 yılından sonuna tahmin ediliyor. Yine burada da hak sahipliği olan, kat kuralları çekilmiş olan bütün ev sahiplerine hayırlı olsun diyoruz. Biz Emlaktur olarak genel bilgilendirmeleri bu şekilde farklı videolarla devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi inşaatlar bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bölge inşaatların yoğun olarak devam ettiği, altyapı çalışmalarının devam ettiği bir bölge. Bir yıl önce, 1,5 yıl önce teslim edilmiş olan 22. bölge şu an oturum halihazırda devam ediyor. Onun öncesinde 18. bölge, 24. bölge, karşıda gördüğünüz villalar, bunlar daha önce tamamlanan projelerdi zaten. 26. bölgede 50.000 sosyal konut kapsamında hak sahiplerine kat kuralları çekilmiş olan sözleşmeleri, en son yapılan sözleşmeler için hazırlanan konutlar, evet, 3. ve 4. etap olarak burada arkadaşlar. Yine burasıyla alakalı da 3-4 aylık periyotlarla biz inşaatlara uğrayacağız. İnşaatların durumu hakkında bilgiler vereceğiz. Burada konut sahibi olanlar bizle irtibata geçerse, sormak istedikleri farklı konular, farklı şeyler varsa onlarla alakalı da bilgi vermek isteriz. YouTube kanalına bu video yüklenecek. Abone olursanız hem güncel videolardan haberdar olursunuz, hem de bölgeyle alakalı farklı projelerden haberdar olmuş olursunuz. Yine WhatsApp yoluyla, Instagram'dan, Facebook'tan, mesaj yoluyla da, WhatsApp yoluyla da bize ulaşabilirsiniz. Emlaktur Gayrimenkul 24. bölgede 9 kişilik bir ekibiyle hizmet veriyor. Bölgedeki bütün projelerde bilgi sahibiyiz. Hemen ileride gördüğünüz 24. bölge çarşı dükkanlarda Saat Kulesi'nin önündeyiz biz.
Birçok konuda olduğu gibi bu inşaatların, devam eden inşaatların hangi seviyede olduğuyla alakalı da sizlere bilgi aktarmaya devam edeceğiz. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere.